Öyküsu, sen nereye gidiyorsun? Dondurma mı alacaksın?
Ben oradan almak
Oradan mı almak istiyorsun? Aynı bak burada da öyle renkli renkliler var. Gördün mü? Hadi gel seçelim beraber.
Gel.
Hangisinden istiyorsun?
Kral mı?
Ne?
Kral mı?
Evet. Hangisinden istiyorsun? Seçtin mi?
Evet, kral.
Renkli renkli mi olsun?
Kral renkli.
Tamam. Renkli renkli olanlarından şunlardan istiyor.
Tamam.
Alalım mı Öykü onu?
Ama renkli renkli.
Tamam, renkli renklilerden.
Tamam.
Öyküsü bak geliyor seninki. Görüyor musun bak şimdi onu da verecek. Hadi gel alalım Öyküsü. Gel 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 bak sana verecek. Al bakalım.
Öykü, ne haber? Gel bakayım al kanki. Hadi görüşürüz. Bak ayağının altında basıyorsun ama. Elinde mi? Gel. Al bakayım. Ay
Öykü vermiyor, görüyor musun?
Bekle geliyor.
Öyküsü sana vermedi. Neden vermedi?
Tadına bak bakayım. Hadi. Aa.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Al bakayım. Rica ederim.